Ay arkadaşlar Doğu artık bisikleti sürebiliyor, kendi çeviriyor. Ayakları pedala yetişiyor Doğu'nun. Aferin Doğu'ya. Çevir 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 bas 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 bas. Bas. Bas bas bas. Baba arkadan itecek mi? Bas bas bas. Çevir çevir çevir. Çevir. Ay geri geldi. Ay çevir çevir çevir. Çevir annem. Çevir çevir çevir. Böceği ezecek.
Böceği.
Böcek var.
Sür.
Örümcek ters dönmüş. Böceği ezecek ya.
Ulan ezdin lan böceği.
Böceği ezdi. Kolu koptu böceğin. Böceği ezdi Doğu.
Ayaz baksana.
Kolu koptu ya.
Ayaz gelsene be.
Böceğimizi... Ay Ayaz'ın içine böcek gitti. Ayaz'ın karnına gitti böcek. Ayaz korkmadan çıkardı. Sür annem. Sür sür.
Tamam.
Çeviremedin mi?
Tamam.
Topa top.
Bak annesi nasıl gidecek bak.
Hop geliyor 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 geliyor.
Ayağını koy. Bak. Tamam sen sür.
Sür sen sür.
Bas bas bas.
Tamam baba topu getirecek sen sür.
Tamam bas.
Sür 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 sür.
Bas.
Sür bas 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 baba. Hadi sür. Evet çok güzel sürüyorsun Doğu. Doğu. Uuu, nasıl da güzel sürüyor. Evet çok güzel sürüyor Doğu. Sür sür çe- Ay çeviremedi ya. Ay Doğu çeviremedi yine. Ay Doğu evet. Oo Doğu orada. Çeviriyor evet abinin hadi.
Anne.
Çevir sür hadi. Ama pedalı çevirmiyorsun. Pedalı çevir anneciğim.
Ayaklarını bir şey giydirsek aslında da.
Hmm, çevir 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 çevir. Evet çok güzel sürüyordu. Doğu çok güzel sürüyor.
Çek şimdi buradan bırakacağım gidecek o.
Evet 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 ben buradayım. Hadi sür bakalım. Oo! Nasıl sürüyor annesi? Bas. Bas geri geri gidiyorsun bas. Hop evet sürdü. Çarptı. Hı. Nasıl çarptı ya? Nasıl çarptı Doğu? Doğu nasıl? Koş babayı yakala. Koş babayı yakala. Koş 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 koş.
Allah.
Geliyor.
Allah. Allah bir şey geliyor.
Geliyor geliyor.
Bir şey geliyor.
Hem de çok hızlı sürüyor.
Allah.
Babayı ezdi. Doğu babayı ezdi.
Çek.
Babayı yakalıyor. Oo! <laughs> Nasıl gidiyor ya Doğu? Ayağıyla yemin ederim kaplumbağa gibi ya. <laughs> Yakala. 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 Abinin işi var.
Yakala sen.
Dur yapma. Dur.
Yakala babayı. Ez şu babayı.
Dur lan.
Aa, babanın ayağını ez Doğu.
Dur lan.
Ayağını ez babanın.
Lan ah.
Babanın ayağını eziyor.
Kaç, kaçıyorum ben.
Kaç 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 kaç. Yakala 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 yakala.
Oha.
Kaç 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 kaç. Yakala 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 yakala. Ay yakalayabildim.
Silah ezilmesin.
Silahları alalım dur. Silahlar ezilmesin silahlarımız arkadaşlar.
Hayır beline sok beline. Be- bezine sok.
Silahlarımızı sokalım evet.
Bezine. Tamam.
Babaya ateş et tamam mı? Hem yakala motorunla.
Vur anne. Vur anne. Al baba.
Babayı vur babayı evet. Anne olmaz.
Baba.
Evet onunla da babayı vur aferin. Ha ha ateş et.
Tamam. Aa.
Ateş et evet. Aa beni de vurdu Doğu.
Aa.
Abiyi de vurdu. Ateş et. Ateş et. Abi bayıldı.
Atı, atı da vursun.
Aa, atı da vurdu. Evet Doğu atı da vurdu.
Doğu topu vurabilir misin?
Doğu topu vur. Vur topu.
Oo.
Aa, topu nasıl vurdu Doğu ya? Tam isabet vurdu.
Of.
Tam tam tam. Düştün. Atladı düştü. Evet baba yakaladı Doğu'yu şimdi. Baba Doğu'yu yakaladı.
Abini çağırma seni yiyeceğim.
Baba Doğu'yu yakaladı şimdi. Doğu teslim oluyor.
Abi.
Teslim ol.
Abini çağırsana. Abini çağır.
Canavara teslim ol.
Abisi kurtar.
Abisi yardım et. Bırak tableti yardım et kardeşine.
Hayır.
Canavar saldırıyor. Canavar yiyor.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun sen?
Evet saldır Doğu. Doğu saldır. Ateş et. Ateş et babaya.
Aa.
Oo, ateş et babaya.
Aa. Aa.
Ateş et. Evet. Çok güzel saldırdı. Evet vur. Ateş et. <coughs> Evet ateş etti baba bayı.
Aa.
Baba evet babayı vurdu.
Aa.
Oo büyük silahla da ateş etti Doğu.
Baba.
Ey baba silahını kaptırdın babaya. Babaya silahını kaptırdın. Al silahını.
Kimi vuruyor? Kimi vuruyor?
Abi.
Başka kim vuruyor?
Abi bayıldı.
Kimi bayıltayım başka? Kimi bayıltayım?
Silahını istiyor hiç kim. Ah.
Bir.
Abiyi bayılttı Doğu.
Abi eller havaya de.
Eller havaya de.
Eller havaya. Bas.
Bas.
Daha basmayı bilmiyorsun ama.
Nasıl bassın çocuk?
Kendini vurursun öyle. Kendini bayıltırsın.
Çek çek çek.
Bas.
Aa, bas.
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 Aa!
Bas.
Bas.
İki elle bas evet.
Annesi ya.
Gel abi.
Yakala.
Özlem şu
Doğu.
şu iki tane bayıltıcı bayıltıcı silah olan çocuğu yakala bana git.
Silahları aldı kaçtı. Silahları aldı kaçtı Doğu. Silahları aldı kaçtı saklandı. Nasıl bulacağız acaba Doğu'yu? Baba buldu Doğu'yu.
Ver şu silahlarını bana.
Silahlar.
Bir daha insanlara bayıltma.
Silahlar çok önemli. Doğu koş silahlarını al.
Teslim ol. El arabaya. El arabaya.
Doğu silahlarını al.
Al. Beline takayım gel. Gel. Tamam burana takayım.
Ya taktırmıyor ya.
Sık hadi. El arabaya da. Bassana oğlum. Olsun. Tamam attım. Sık.
At vur babayı.
Sık.
Vur babayı.
Aa.
Oo nasıl vurdu ya?
Beni.
Nasıl vurdu? Hii, silahlarını silahları bulman gerek Doğu. Alman gerek. Silahlarımıza çok ihtiyacımız var. Canavarlar saldırır yoksa bize.
El arabaya.
Silahlarımızı almamız lazım. Evet, Doğu silahlarını aldı.
Gel buraya.
Kaçtı ya. Doğu gel. Yine silahları alıp kaçtı. Sakla silahları görmesin. Sakla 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 sakla. Yat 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 yat. Yat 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 yat. Yok yok Doğu burada yok.
Doğu nerede?
Doğu yok yok. Doğu gitti babası.
Nerede?
Doğu yok. Doğu gitti. Doğu yok yok. Doğu yok. Doğu yok. Doğu yok. Doğu yok. Doğu böyle. <laughs> Doğu bu nedir ya?
Ver lan.
Doğu bu nasıl bir şey? Saklanma türü. Allah'ını seversen. Doğu yok yok gitti Doğu. Gıdı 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 canavarı geldi.
Hadi. Ver ver. Öpüşelim hadi öpüşelim. Doğu gel öpüşelim.
Hadi. Hadi barışın.
Bir daha bayılt, bayıltmak yok gel.
Silahları paylaşın.
Gel bir daha birbirimizi bayıltmak yok gel.
Hadi bakalım.
Gel gel öpüşelim.
Hadi.
Gel öpüşelim.
Aa Doğu. Ayaz sen ne oynuyorsun?
Dans ediyorum.
Ha? Ne oyun oynuyorsun sen?
Her Stephen Collection izliyorum.
Her Stickman Collection mı izliyorsun? Oyununu oynamıyor musun?
Çünkü her Stephen Collection'ı açamadı, ka karamadı.
Ha tamam anneciğim.
O, o pahalı.
Her Stickman Collection parayla mı?
Hı hı.
Tamam.
Kaç para?
Doğu hadi o zaman arkadaşlara bay bay yap hadi.
Bay bay.
Aa, Doğu bay bay yap arkadaşlara. Öpücük at.
225 lira.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ay!
Hoşçakalın. Sizi seviyoruz. Doğu bana saldırdı.
Gel maskeni tak.
Doğu bana saldırdı.
Gel maskeni tak.